Anayasanın değiştirilmesi. Değerli arkadaşlar, anayasamızın ilk 3 maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Ve en sert anayasamız 1982 Anayasası'dır. Sebebi hem değiştirilemez madde sayısının fazla olması hem de değiştirilmesinin oldukça güç ve zor olmasıdır arkadaşlar. Evet, anayasanın değiştirilmesi için teklif aşaması. Birinci aşamamız teklif aşamasıdır. Teklif, evet, üye tam sayımızın en az 1/3'ünün yani 200 milletvekilinin yazılı bir şekilde bunu meclis başkanlığına teklif etmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, meclis üye tam sayısının en az 1/3'ü ne yapar? 200 milletvekili yapar. Tarafından yazılı olarak teklif edilir. Evet, 200 milletvekilimiz anayasa değişikliğine ilişkin kanun teklifinde bulunabiliyor. Görüşmeye gelince, evet arkadaşlar, anayasa teklifi söz konusuysa Meclis Başkanlığı bunu hemen Anayasa Komisyonu'na sevk edecektir. Komisyonda görüşüldükten sonra Meclis Genel Kurulu'na gelecek. Meclis Genel Kurulu anayasa değişikliğine ilişkin kanunları ivedi görüşmez. 48 saat arayla iki defa görüşür. Evet. Anayasa değişikliği kanunları ivedi görüşülmez. İvedi görüşülmez. Meclis Genel Kurulu'nda 48 saat ara ile iki defa görüşülür. İki defa görüşülecek. Görüşme 48 saat arayla yapılacak. Bu 48 saatlik araya da biz arkadaşlar serinleme süresi adını veriyoruz. 48 saatlik araya. Evet, görüşmelerimizi de gerçekleştirdik. Artık kabule geçiyoruz. Şimdi anayasa değişikliği Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gizli oylama usulüyle kabul edilir arkadaşlar. Evet, mecliste gizli, bakın, gizli Oylanır ve anayasa değişikliğine ilişkin kanunların Meclis Genel Kurulu tarafından kabul edilebilmesi için aradığımız çoğunluk 360 milletvekilidir arkadaşlar. Evet, en az, bakın en az üye tam sayımızın 3/5'inin, bunun sayısal karşılığı 360 milletvekilidir. 3/5'inin evet kararı gerekir. Yani nitelikli bir çoğunlukla kabul edilecektir anayasa değişikliğine ilişkin kanunlarımız. Değerli arkadaşlar, şimdi anayasanın değiştirilmesi derken bakın anayasa bir pakettir ve örneğin 21 tane maddemiz var paketin içerisinde. 21 adet madde var. Bakın ne yapılıyor? Önce maddeler teker teker oylanır. Önce bakın maddeler teker teker oylanır. En son teklifin bakın tümü oylanır. Yani bu 21 madde teker teker oylanıyor ve her bir maddenin alması gereken kabul oranı 360. Tabi burada en heyecan verici an 22. oylama. Yani en son teklifin tümü oylanıyor. İşte bu teklifin tümünün Meclis Genel Kurulu'nda yapılan son oylamasında kabul sayısı, kabul oranı onay merci olan Cumhurbaşkanı'nın izleyeceği yolu